Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ımın hacklendiğini söylesem ne derdiniz? Evet, Brawl Stars'ım hacklendi. Gerçekten. Bakın şimdi. Ben normalde altmış dört karakterdim. Ama şu anda elli yedi karakterim ve oyunda doksan sekiz karakter olmasına rağmen ben de bütün karakterlerin toplamının seksen bir olduğunu söylüyor. Ve en çok kupalı karakterim Edgar ve Fang olmasına rağmen karakterlerimin on yedi tanesi yok oyunda. Bende olan karakterlerin yedi tanesi, oyunda olan karakterlerin ise on yedi tanesi yok. Evet, gerçekten yok. Burada en çok kupalı karaktere geldiğimde birincide Spike ve Frank gösteriyor. Ama burada Edgar ve Frank'in olması gerekiyordu. Bunun nasıl olduğunu bilenler varsa yorumları açacağım. Oraya yazsın. Evet arkadaşlar, tableti kapattım, açtım, oynadığım cihazı kapattım, açtım. Hiçbir türlü olmuyor. Oyunu sildim, yine de olmuyor. İnanmayanlar varsa geliyorum, hesap değiştireceğim arkadaşlar. İnanmayanlar varsa hesap değiştireceğim. İkinci hesabıma geliyorum. Orada da aynı durumla karşılaşıyorum arkadaşlar. Önümüze bir star hediyesi geldi. Hemen şunu açalım. Ender. Arkadaşlar bakın, aynı olay. seksen bir karakter gösteriyor ve Edgar'ım burada da yok. İnanmayanlar varsa gene şu şekilde gösteriyorum. Evet, Edgar'ım yok arkadaşlar. Yok. Direkt Edgar oyundan silinmiş. Hemen buradan şu çizici Poco'yu alalım. Arkadaşlar kaç kupa olduğunuzu, kaç karakter olduğunuzu yorumlara yazın. Ve bu olayın sizde de yaşandığını ya da bir çözümünün olup olmadığını da yorumlara yazın lütfen. Çünkü ben şu an çok üzüldüm. Çünkü o kadar kasmıştım Edgar'ımı. Edgar'ım tahmini sekiz yüz elli sekiz yüz altmış kupaydı. Frank'im ise sekiz yüz kırk kupaydı arkadaşlar. Ve bu kupaların gitmesine ben çok üzüldüm gerçekten. Bu arada şu anda abone olup like atmayı unutmayın. Beni elli, elli abone yapın ki canlı yayın açabileyim arkadaşlar. Evet, şu anda yüz, neredeyse bu video ile birlikte yüz videom olacak. Ama emeğimin karşılığını alamıyorum. kırk sekiz abonem var. Lütfen bana biraz destek çıkmaya çalışın arkadaşlar.
Bakın şu şekilde Edgar'ım ve Frank'im yok. Edgar destansı karakterdi arkadaşlar. Bütün destansı karakterleri şöyle baştan sona göstereyim. Şu şekilde. Frank ise gizemli karakterdi. Şöyle göstereyim gizemli karakterleri de. Evet, biz bir maç atalım o zaman. Bir iki maç. Bu arada benimle oynamak isteyenler varsa YouTube kanalımda short videosunda kanalıma, hesabıma nasıl arkadaş olabileceğinizi ya da istek atabileceğinizi gösterdim. Oradan istek atabilirsiniz. Arkadaşlar Edgar'la oynamaya o kadar çok alışmışım ki destansı karakterlere gidip duruyorum. Ben şu an knockout oynayacağım. Giriyoruz. Yener miyiz yenmez miyiz yazın. Şu an dördüncü dakikadayız, yazın. Ben öldüm ama takım arkadaşlarım mücadele etmeye devam ediyor. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Lütfen bu olayın nedenini ya da nasıl gerçekleştiğini ya da bir çözümünün olup olmadığını lütfen ama lütfen yazın. Ve sizler için sıfır hesap açıp o hesabı bir günde kasmamı isteyenler varsa abone olup like atın arkadaşlar ve bildirimleri açıp yorum da atın. Bu maçı yendik. Geldi. Arkadaşlar ben dün önüme bu hediyeden yine çıkmıştı. Ben video ile açayım dedim, tamam mı? Telefonumun şarjı yokmuş. Açamadım, çekemedim. Arkadaşlar açmayayım dedim. altı, altı parçaya bölündü bu star hediyesi. Sonra açmak istedim videoyu ama açamadım. İkinci maçımızı atalım. Bu arada yaz tatilinde ne yapacağınızı ya da nerelere gideceğinizi de yazabilirsiniz. Şu şekilde. Arkadaşlar siz kaç karaktersiniz? Ben öldüm yine. Angelo yapamayacak dedim.
Şu şekilde, şu şekilde sinsice gidelim. Bu arada yeni bir videoya giriş şekli istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü videoya giriş şeklimi değiştirmek istiyorum. Nasıl bir giriş istediğinizi yazabilirsiniz. Her gün kısa kısa videolar atmaya çalışıyordum. Bugün uzun video atmak istedim. Öyle. Arkadaşlar karakterlerim gelirse tekrardan bir video çekeceğim ya da canlı yayın açacağım elli abone olabilirsem. Canlı yayında gösteririm. Ya da videoda. Yenersin Angelo, hadi. Bence yenildi ya. Bu maçı Angelo yüzünden kaybettik diye düşünüyorum ben. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Bence bir karakter değiştirelim. Frank bence okey. Kostümlerine bakalım. Ha bir de ah yine Edgar'a gidecektim. Ama Edgar yok maalesef. Arkadaşlar benim otuz bin param var Brawl Stars'ta. Ne, hangi kostümü almamı istiyorsanız otuz bin altın bu arada. Para olanlar var ya, gümüş bir de altın şey. Hangisini istiyorsanız yazın yorumlara. Paramı elli bin yapıp hem altınını hem de gümüşünü alacağım. Saldırıyorlar, kaçmamız lazım. Yine yenildik arkadaşlar ya. İlk turu yenildik ilk turda. Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın. İlk yorum yazıp ilk yorum yazıp like atan kişiyi sabitleyeceğim arkadaşlar. Evet, sabitleyeceğim. Ve benden istediğiniz video fikirleri ya da videolar varsa yazın, onları da çekeriz.
Yine yenildik. Arkadaşlar yine bakacağım ama hala seksen bir karakter. Şöyle Poco ile bir maç atalım bence. Bu maçı yeneceğiz gibi hissediyorum arkadaşlar. Bu arada kupa kasmak isteyenler varsa takım şeklinde olun. üç kişilik takım şeklinde olun arkadaşlar. Sonra hepiniz ya sıfır karakter ya da düşük karak- kupalı karakterler alın. Tamam arkadaşlar. Sonra maça girdiğinizde çoğu zaman kötü karakterler, yani iyi karakterler gelmeyecektir karşıya. Bunu da nasıl anlattınız? Genelde kostümü olmayan karakterler bot oluyor arkadaşlar. Gerçekten öyle oluyor. Ve bu taktikle ka- e, kupa kasıp kupa kasabilirsiniz ve karakter açabilirsiniz. Yenmemiz lazım arkadaşlar bu maçı. Yeneceğiz gibi hissediyorum dedim ki ve yendim. Yendik yani. Ve bugünkü videomuz buraya kadardı. Ah, önümüze stratejisi çıktı. Bunu açalım. Hemen açtık. Oo, ilerliyor. Bir tane star hediyesi geldi önümüze. Ender bundan. Bin paramızı aldık. Buradan Kaos hediyesi geldi. Ender, Ender, Süper Ender. İki tane oldu. Dört tane oldu. Distansiye çıktı bir anda. Arkadaşlar dün de bunun altı parçaya bölünmüş hali çıkmıştı. Ama ben yetişemedim videoya. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve herkese görüşürüz.